Ligdeki iki tehir maçının dışında Beşiktaş-Fenerbahçe son müsabakalarını yapıyorlar. Maçı Zeki Gürkan, Mustafa Takımoğlu ve Hilmi Ok yönetiyor. Beşiktaş Sabri Ali Sami, Vedat Süreyya Erkan, Güray Yusuf, sonra Davut, Nihat Sanlı Faruk tertibinde. Fenerbahçe ise Datku Şükrü Numan, Numvayler Ercan Levent, Yaşar, Ziya, Ogün Nedim Zeki, sonra Fuat tertibiyle oyunu açıyor ve maç başlıyor. Orta yuvarlakta top ileriye doğru gönderiliyor, Beşiktaşlar kesiyorlar. Vedat alıyor, orta yuvarlakta bakınıyor şöyle etrafına doğru. Topu orta çizginin biraz ilerisine doğru götürüyor. Hala top ayağında. Oyalanıyor öyle, bir fırsat kolluyor ve aniden atağa kalkıyor. Kayıyor, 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 ceza sahasının üzerine yaklaşıyor. Şutunu atmak üzere fakat top out. Ve oyunun ilk atağı Beşiktaşlardan. Out atışını Ercan kullanıyor. Kafalarla kesiyorlar Fenerbahçeliler bunu. Arkadan yetişen Ziya alıyor. Bakınıyor şöyle etrafına doğru, ara bir pas Nedim'e. Nedim Beşiktaşların ortasından topu götürüyor, götürüyor ve sağ taraftaki Yaşar'a doğru veriyor. Ancak Yaşar da topu Yusuf'a kaptırıyor ve bu arada topu Faruk alıyor. Faruk'tan Sanlı'ya, Sanlı'dan Numvayler bir faul ve hakem faulü veriyor. Sanlı atışını derhal kullanıyor ve sağ taraftan bir atak seyrediyoruz. Ortaya doğru geliyor top, Beşiktaş atağı bu. Kafalardan sekiyor ve Fenerbahçeliler topu ceza sahasının dışına kadar çıkarmaya muvaffak oluyorlar. Şimdi top Sami'de. Sami ceza sahasının 3-5 metre kadar dışında mütemadiyen pas yapıyor Beşiktaşlılar ve gayet başarılı oynuyorlar Fenerbahçe karşısında. Numvaylar topu geriye doğru veriyor. Ziya'ya, Ziya'nın başarılı bir pası ileriye doğru. Sol taraftan akıyor şimdi Zeki fakat kendisini önlüyorlar. Taç atışı derhal kullanılıyor. Nedim topu geriye veriyor. Numan'da. Numan baktı şöyle etrafına doğru. Tekrar topu Numvaylar'a verdi. Numvaylar'dan gelen topu Beşiktaşlar kestiler ve Fenerbahçelilerin sağ taraftan bir hata şimdi. Nedim alacaktı. Oldu evet, Yusuf çünkü önce alacaktı. Yaptı ortasını, Sabri uzandı, spektaküler bir hareketle topu yakaladı. Ve degajmanını elle yaptı Sabri, doğru Yusuf'u gördü. Yusuf taç çizgisinin bir hayli içerisinde ve kendi sahasında hafif hareketlerle rakibi Numvaylar'a çalım atıyor ve sol taraftan Nedim de ofsayta giriyor. Ofsayt atışı kullanılıyor ve top Süreyya tarafından ileriye doğru gönderiliyor. Ancak bu atak yine Fenerbahçeli Şükrü tarafından kesiliyor. Şimdi Şükrü'yü seyrediyoruz. Şükrü orta çizgiyi geçti geçti. Faruk'la mücadele etti. Top Faruk'un ayağına çarptı. Bakalım dışarı çıkacak mı? Son anda o gün aldı. Derhal geriye verdi. Ondan Nedim'e. Nedim bakınıyor şöyle etrafına. Vedat da onu dikkatle takip ediyor. Ve Nedim ileriye doğru gönderiyor topu. Ancak Beşiktaşlar bırakmıyorlar. Ve Sami'de. Sami aldı topu, geriye doğru çekti. Vedat'a verdi. Vedat şöyle yine bulunduğu yerde döndü. Bakındı etrafına. Ortasını yapacaktı, vazgeçti. Çalıma girdi. Hemen yanındaki arkadaşı Sanlı'yı gördü. Sanlı'dan gelen topu kafayla Vedat yine aynı futbolcu olan Sanlı'ya verdi. Yani Beşiktaş takımı kaptanı Sanlı'ya. Sanlı şimdi sağdan kayıyor. Bir çalım. Nefis oldu bu çalım. İkinci hamlede topu kaptırdı. Numan bu çalımı aynı şekilde iade etti ve sol taraftan bir atak seyrediyoruz. Top kafalarda sekiyor. Levent gönderiyor. Levent ceza sahasını bir hayli dışına çıkarıyor. Fenerbahçeliler alıyorlar. Onlardan Beşiktaşlar ve en sonunda Fenerbahçeliler bu Beşiktaş atağını ileriye göndermeye muvaffak oluyorlar. Zeki'de top. Zeki soldan kayıyor. Nihat kendisini takip ediyor. Top hala Zeki'nin ayağında ve son anda Nihat Onunla birlikte Süreyya Zeki'nin bu atağını önledi. Süreyya topu Nihat'a doğru veriyor. Nihat taç çizgisinin 1-2 metre kadar içerisinden ortasını yapmak üzere yapıyor ortasını, ileriye doğru gidiyor. Fakat kafayla Ercan kestiği gibi Ziya'yı gördü. Ziya ileriye doğru uzattı. Beşiktaşlar yine önleme çabasındalar. Orta yuvarlakta top Süreyya'da. İleriye doğru uzattı topu. Sol taraftan bir atak seyrediyoruz şimdi Beşiktaşlardan. Ceza sahasına kadar girdiler. Nihat'a geldi. Nihat ceza sahasının tam üzerinde mücadele ediyor. Vurdu topa ve korner. Korner şimdi sol taraftan yapılacak. 24. dakika yapıldı. Vurdu Güray topu ve tam kafayla 24. dakikada 1-0 yaptı durumu. Sol taraftan Sami, onun ortasına kafayı vuran futbolcu da Güray. Beşiktaş 1, Fenerbahçe 0. Siyah beyazlar büyük bir sevinç içinde, zira daha ziyade onlar için bir prestij maçı bu. Şampiyon Fenerbahçe 1-0 mağlup durumda ve top şu anda Yaşar'da. Yaşar'dan Nedim'e geldi. Nedim geriye doğru çekti. Sağ taraftan gelmekte olan sağ bek Şükrü'de top. Şükrü orta çizginin üzerinde bakınıyor şöyle etrafına doğru. Ortasını yapmak üzere ve yaptı ortasını. Yusuf da, Yusuf topu indirdi, düzeltti ve kayıyor şimdi. Numvayler de dikkatle kendisini takip ediyor. Yusuf'tan gelen top Sanlı'da. Sanlı yanındaki arkadaşını görecekti, Numvayler kaptı ve bir Fenerbahçe atağı. Tehlikeli olabilir mi bilmiyoruz. Fakat o günün attığı şut direğin bir hayli üstünden dışarıya çıktı. Böylece ilk yarı Beşiktaş'ın 1-0 galibiyetiyle sona erdi. İkinci yarı şimdi başlayacak ve Beşiktaş 1, Fenerbahçe 0. İkinci yarı başlıyor. Top Beşiktaşlılarda, sağ taraftan bir atak düzenlemek istiyor Beşiktaşlar ve atak yapılıyor. Ancak Fenerbahçeliler mani oluyorlar. Soldan bir Fenerbahçe atağı seyrediyoruz ve top korner. Korner atışı kullanıldı. Ceza sahasının üzerine kadar geldi. Beşiktaşlar çıkarıyorlar. İkinci yarının ilk 10 dakikasında Fenerbahçe Beşiktaş'a nispetle bayağı hakim. Fakat daha sonra Beşiktaş yine açılıyor. Ve şimdi işte top Fenerbahçelilerde, Yaşar'da. Yaşar ortasını yaptı. Beşiktaşlar kontratak tazelemek istiyorlar. Top Sanlı'ya gelirken Fenerbahçeler alıyorlar ve uzun bir vuruş sol taraftan bu defa da Beşiktaş hata. Yusuf yaptı ortasını, tehlikeli olabilirdi ancak offside. Zira Faruk sinirleniyor, beni görmüyor musun diyor ve oyun da devam ediyor. Sağ taraftan bir Fenerbahçe atağı. Fakat başarılı olamıyorlar. Sol bek Sami aldığı gibi ani bir şekilde rakip sahaya iniyor. Sol taraftan şimdi Sami kayıyor. Beşiktaş sol beki Sami kaydı kaydı kaydı. Ceza sahasına bir anda daldı. Yapacak ortasını yaptı ve fakat Ercan geldiği gibi topu kornere gönderdi. Beşiktaşlar kornerde paslaştılar ve ceza sahası içinde topu ileriye doğru gönderdi Ziya. Ziya ileriye doğru gönderdi. Sanlı alacak. Arkadan yetişen Zeki mücadele ediyor fakat top Beşiktaşlı Vedat'ta kalıyor. Beşiktaşlı Vedat Yusuf'un yerine giren Davut'u görüyor. Davut sağ taraftan kayıyor. Ortasını yapacak. Müsait durumda yaptı ortasını. Terse doğru gidiyor. Nihat daldı fakat elle birlikte topu dışarıya doğru gönderdi Nihat. Ve böylece bir handbol atışıyla top tekrar oyuna giriyor. Ceza sahasının yine dışında Beşiktaşlılar, Fenerbahçeliler mücadele ediyorlar. Nihat gerilere kadar gelmiş durumda. Topu alıyor, çıkartıyor. Beşiktaş hala 1-0 galip durumda ve bu galibiyeti katiyen bırakmak istemiyor siyah beyazlar. İşte top şimdi Güray'da. Güray bir kontratakta fakat Ziya aldığı gibi kalecisi Roman Datku'yu gördü. Datku eliyle yaptı degajmanını. Beşiktaşlar son derece memnun ve oyun devam ediyor. Sol taraftan bir atak seyrediyoruz. Fenerbahçeli Nedim'de.
Nedim attı çalımını fakat arkadan yetişen Beşiktaşlılar tacı gördüler. Taçtan önce de bir faul olmuştu. Faul verildi derhal ve top yine siyah beyazlarda. Siyah beyazlar şimdi sol taraftan kayıyorlar Süreyya'da. Süreyya orta yuvarlaktaki Faruk'u gördü. Faruk da iyi bir gününde bugün. Ve tekrar Süreyya'da. Süreyya'dan Sanlı'ya. Sanlı orta çizgi üzerinde. Derinlemesine bir pas yapacaktı, olmadı. Kafalarda, ayaklarda derken Fenerbahçeliler topu tekrar kaptılar. O gün bulunduğu yerde döndü. Bakındı etrafına, topu geriye doğru uzattı. Geriden şimdi Sarı lacivertlerin bir atağını seyrediyoruz. Orta çizgiyi geçmek üzere top ve geçti. Taç çizgisinin tam yanından bir orta. İleriye doğru kayılıyor fakat kimse yok. Süreyya topu göğüste aldığı gibi ileriye doğru gönderiyor. Sami'nin pasını ise Fenerbahçelilerden Ziya alıyor. Ziya'dan gelen top Yaşar'a, Yaşar biraz geri doğru çekti. İleriye uzattı topu. Ceza sahasının tam çizgisinin üzerinde hakem Zeki Gürkan'ın düdüğü maçı bitirdi. Evet, Beşiktaş Fenerbahçe'yi prestij maçında 1-0 mağlup etti. Şampiyon Fenerbahçe ve galip olan da Beşiktaş.